33. hafta Beşiktaş yine geriden geldi. Beşiktaş yine ikinci yarıda attığı gollerle sonuca gitti. Beşiktaş yine 3-1 kazandı. Geçtiğimiz hafta olduğu gibi Galatasaray galibiyeti sonrası Antalya'da da Abubakar ve Cenk'in golleriyle siyah beyazlar 3 puanı hanesine yazdırdı. Ve hemen hocamıza dönüyorum. Devre arasındaki tespitiniz, Beşiktaş'ın geri dönüşleri, ikinci yarıda sonuca gidişi, bir örneğini bir kez daha yaşadık. Bu kez Antalya'da.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz maç sonunda hocam?
Uzun süredir böyle Fenerbahçe karşılaşmasında da ilk yarı 1-0 bitti. Sonra 4-2 kazandılar. Daha sonra yine Giresun maçında da geriye düştüler. Sonra kazandılar.
Keza Galatasaray.
Geçen hafta Galatasaray maçı da aynı şekilde. Trabzon'da hatırlarsan ilk yarı çok tutuklardı. Maçta 0-0 bitti. Hatırlıyorsun değil mi? Çok kötü başlamışlardı. Aslında dün geçen hafta 25 dakika aynı şekilde. Bugün 47 dakika ilk yarı boyunca hiçbir şey yapmadılar. Bir uzaktan öyle bir vuruş yaptı.
Bir Cenk'in kafası var, kucağına gitti.
Amir. Ha, evet ona.
Bir de
Onun dışında çok etkisizdi. Sonradan açılır ya bazı, öyle derler ya. Beşiktaş hakikaten de sonradan açıldı. Evet, ikinci yarıda bir sistem değişikliğine gitti. Sebebi de dedi ki ya ben uzun süredir ikinci plan olmadım. Kazanayım, maç fazlasıyla olur, bir ikinciye gireyim. Bir de 9 maçın 8'ini kazanmışım, bir berabere kalmışım. 26-29 yapıyoruz. Ne oluyor? Kaç maçta? 10 maçta 9 galibiyet, bir beraberlik. 28 puan.
muazzam.
Ligin ikinci yarısının lideri Beşiktaş. Arkadaşlar hazırlıyorlar şu anda. Ligin şu anda şampiyonluktaki birinci şeyden Galatasaray'dan 5 fazla puan almışlardı 13 hafta itibariyle. Bugün daha Galatasaray oynamadığı için hesaplamadım onları. Fenerbahçe'den de 4 puan. Yani ligin ikinci yarısında buradan nereye geleceğiz? Teknik direktör değişikliğinin doğru olduğunu ama geç olduğunu söyleyeceğiz.
Evet.
Tabii ki oyun disipline ve artık şimdi bir hedef de var. Yani bir şekilde yani ben ikinci de olabilirim. Ya matematik olarak da şansım var. Ama tabii ki şampiyonluk şansı zor. Ama Beşiktaş takımının hem şampiyonluk yarışında ciddi şekilde yaralı bir şekilde gitmesine rağmen kadro istikrarı ve oyuncuların sürekli formda olması, maça kötü başlamalarına rağmen, geriye de düşmelerine rağmen farklı kazanmaları, işte 1-0'dan 4-2'ye, aynı şekilde Galatasaray maçı 1-0'dan 3-1'e, Fenerbahçe maçı, aynı Giresun maçı 1-0'dan 3-1 mi 4-1 mi öyle bir şey bitti maç.
1-0'dan 3-1. Bugün öyle. Hemen bakayım.
Bir tek Ümraniye maçında 25'te gol attılar. Bir de 77'de ama iyi de oynadı.
Giresun'da 3-1.
3-1. Şimdi hoca klasik 4-3-3'ü başlarken evet elinde <clears throat> stoper, sol stoperi Koli sakat mıydı, cezalı mıydı?
Koleo. Sakat.
Sakat. Aynı şekilde Salih de sakatlanınca hoca Maxim'i 8 numara oynattı.
Salih de.
Öyle anlaşılır anlatayım diye söylüyorum. Savic oynattı. 4-3-3 klasik düzeninde oynarken aslında çok da pozisyon vermedi. Antalyaspor şöyle bir analiz yapmış. Ben Beşiktaş'ı mümkün olduğu kadar orta sahaya sıkıştırayım. Bir çizgi çizdim, Mehdi'ye rica ettim. Demiş ki Nuri Hoca, maçı kalabalıklaştırın. Şu bölgeyi sıkıştıralım. Anlatabiliyor muyum? Şuradan, şu. Böyle oynamak istiyor. Ne yaslanın ki yaslanınca gol yediler.
Evet.
Ne de çok açılın. Açılınca da üçüncüyü yediler. Aslında planları 1-0'a 1-1'e kadar devam ediyordu. Ve bu şekilde Beşiktaş'a dönecek olursak hoca dedi ki ya ben aynı şekilde devam etmeyeyim derken hatırlarsan devre arasında Redmond'ı forvet arkasında koyması lazım ama eli kolu bağlandı.
Türk oyuncu.
Türk oyuncu yok. Şimdi bizim Tayfun geldi senin aklına. Redmond orada oynaması için kim var? Yerli sağ önde oynayacak. Yok derken hoca şöyle yaptı. Uzun süredir sağ bekten Rozier gibi Onur da niye transfer oldu? Rozier'in gitme ihtimalini düşünerek Onur'u aldılar.
Evet. Düşük performans.
Yüzü hep böyle rakiplere giden bir oyuncuyu aldılar.
Kale.
Ve ikinci yarıya da birdenbire sistem değişikliği 2-1'e döndü. Gedson, Hacı Ahmetoviç, Redmond'ı serbest oyuncu, Onur'u buraya aldı.
Hı hı.
Fakat şimdi teknik direktörlükte Şenol Hoca'da bunu çok görüyoruz. Bir parantez açayım, Trabzon'a gideyim hemen. 0-0 maç. Hoca bir risk aldı. Hatırlayalım. İnanılmaz derecede Trabzon üst üste pozisyonlar buldu.
Evet.
Ama ne yaptı?
Mert olağanüstü toplar çıkardı.
Tekrar bir orta saha kalabalıklarına döndü.
Dengeledi.
Bugün ne yaptı? Bir biri yakalamış olmasına rağmen, Onur'u kötü oynamamasına rağmen beki aldı.
Rozier'in yeri.
Buraya Tayfur'u aldı. Alalım Tayfur'u da. Yeter ki sen serbest. Ha çok mu iyi oynadı? Ama ikinci golde özellikle mesela sağda veya solda oynamış olsa ikinci santrfor koşusu yapamayacaktı oraya. Doğru mu?
Evet.
O yüzden de bu Şenol Hoca'ya göre bir risk. Bunu Beşiktaş 2 yıl şampiyon olduğu zaman Talisca oynuyordu burada.
Evet.
O daha golcüydü. Şenol Hoca'nın daha önce oynamışlığı var. Fakat Maxim'e gelecek olursak tekrar Maxim
İlk 11'e.
burada değil. Tekrar dönelim Redmond'a. Burada oynaması lazım. Hatta Maxim de burada oynamadı. Burada oynadığı için tekrar buraya Onur'u koydu. Onur'u koyalım.
En zor oynanacak mevki 2 tane 8 numaradır. Buraya gelmen lazım. Buraya gitmen lazım. Ceza sahasına girmen lazım.
Oraya üçgene yaklaşma.
Evet, yaklaş.
Tamam.
Bu şu üçgeni iyi oynaman lazım. Şimdi burada oynayabilecek Salih buna uygun bir oyuncuydu. O olmayınca 2-1'e oynamak zorunda kaldı. Ve burada da sırtı dönük oynayamadığı için sırtı dönük oynayabilecek bir de içeriye de kat edebilecek şey. Mesela ben izliyorum Onur'u.
Tayfur'u mu?
İzliyorum şimdi. Nerede duracağını anlayamıyor çocuk. İçeri mi gireyim, dışarı mı çıkayım, bekinle mi gideyim?
Evet, evet. Pozisyon alamıyor.
Pozisyon alamıyordu. Taktik değişikliği ve oyuncu değişikliğini mecburiyetten, Maxim yerli olduğu için ve yine mecburiyetten Onur'u denedi. Bakın tutmadı, ne yaptı? Onur'u çıkaracağına, oyuncuyu hani yapacağına.
Rozi'yi.
Yok dedi, ben dedi sağ beki çıkarayım. Onur'un orijinal mevkiine koyayım. Hiç olmazsa o mevkide Onur, atalım Necip oynayacaksa hepsinden daha önde Tayfur'u oraya koymak zorunda kaldı.
Ki verimde aldı.
Orada Maxim oynayamaz. Sağ önde Onur oynayamadı. Buradan verim alabileceğiz. Sağ önde oynayabilir, sağ bek, sol önde, sol bek oynayabilecek Tayfur'u kullandı joker olarak. Aslında istediğini de aldı. Hoca ne düşündüyse karşılığını aldı.
Adımları adım adım gitti sonra. Ama ilk 11'de hocam peki niye Maxim 2-1 denemiyor?
Bir kere önce işte ben de orada devre arasında söyledim ki ve Maxim geldiği günden beri orada oynamadı.
Ya ilk daha başlarken. Evet.
Aslında Maxim akşam evine gittiği zaman ya ben niye burada oynamıyorum? Ben burada oynayamıyorum. Hatta Beşiktaş çok büyük kulüptür ama yani ben daha her maç oynayabileceğim, serbest oynayabileceğim, belki Antep'e dönerim diyebilir. Bu zaman göstereceğiz. Ama Maxim'in bu kötü oyuncu olduğu anlamına gelmiyor. Klasik bence formda olduğu zaman Redmond kadar etkili olabilir o forvet arkası. Bakın Redmond müthiş bir kanat oyuncusu.
Ben Redmond'dan daha iyi olabileceği kanaatindeyim.
Evet ama oyuncu da Şenol Hoca mesela son bölümde oynattığı gibi oynatmadı bugüne kadar. Haftaya belki oynatır mı bilmiyorum. Haftaya kimle oynuyor Beşiktaş? Bay geçiyor, boş geçiyor.
Boş bay geçiyor, sonra Adana Demir'e gidiyor.
Salih o zamana kadar düzelebilir ama müthiş bir başarı var.